Müslüman da olsun gayret, imdad et ya Resulallah. Bağrımızı deler hasret, imdad et ya Resulallah. Bağrımızı deler hasret, imdad et ya Resulallah. Mahşer yerinde durulur, mizan terazi kurulur. Herkese sual sorulur, imdad et ya Resulallah. Herkese sual sorulur, imdad et ya Resulallah. Dünya değil sonsuz durak, sana geldi meşhur Burak. Ölüm değil bize Irak, imdad et ya Resulallah. Ölüm değil bize Irak, imdad et ya Resulallah. Mahşer yerinde durulur, mizan terazi kurulur. Herkese sual sorulur, imdad et ya Resulallah. Herkese sual sorulur, imdad et ya Resulallah. Buraka biner gidersin, ümmetim çok ayıp dersin. Bize şefaat edersin, imdad et ya Resulallah. Bize şefaat edersin, imdad et ya Resulallah. Mahşer yerinde durulur, mizan terazi kurulur. Herkese sual sorulur, imdad et ya Resulallah. Herkese sual sorulur, imdad et ya Resulallah. Mahşer yeri gayet sıcak, herkes gelir çırılçıplak. Başlar açık yalın ayak, imdad et ya Resulallah. Başlar açık yalın ayak, imdad et ya Resulallah. Mahşer yerinde durulur, mizan terazi kurulur. Herkese sual sorulur, imdad et ya Resulallah. Herkese sual sorulur, imdad et ya Resulallah. Herkes elbet bir gün göçer, ne ekmişse onu biçer. Senin sözün elbet geçer, imdad et ya Resulallah. Senin sözün elbet geçer, imdad et ya Resulallah. Mahşer yerinde durulur, mizan terazi kurulur. Herkese sual sorulur, imdad et ya Resulallah. Herkese sual sorulur, imdad et ya Resulallah. Mahşer yerinde durulur, mizan terazi kurulur. Herkese sual sorulur, imdad et ya Resulallah. Herkese sual sorulur, imdad et ya Resulallah.